Sizle squishy yapacağız. İlk yaptıklarımı göstereceğim ben. Biri bu. Biri bu. Evde yaptım. Niye videoyu almayayım dedim. Hatta kumbara da var. Bakın şunu. Oy, paralar düştü. Neyse, çok oyalanmadan yapmaya geçiyorum. Bir ev yapacağım, bir de squishy. Tabii düşmedi, kaldı. Tamam, şimdi bir kağıt lazım. Zaten kağıt olmazsa hiçbir şey yapamayız. Kağıdı koyuyoruz. Şöyle. İlk isim, ay ismi diyorum. Bubble tea yapalım. Şöyle bakıyoruz. Olmadı değil. Hı. Böyle. Şimdi şu taraftan böyle keseceğiz. Çok büyük mü yaptım ya? Neyse. Böyle oldu. Şimdi buna bayağı büyük bubble tea olacak bu. Hadi. Boyutuna bakın. Aa, düştü. Neyse. Şunun boyutuna bakın. O zaman azıcık kesip ev mi yapsak? Da neyse, büyük bubble tea olsun bu da. Ama boyamakta sorun çıkar. Şimdi azıcığını ev yaparız. Bubble tea'mizin. Şu kadarını kestim. Bu ev olur. Ya da bunu atarız. Başka bir şey olur. Bu bubble tea. Bubble tea'ye şekil vereceğiz. Şuradan şöyle. Çok şişman oldu bu da. Böyle. Şimdi ortasına pipet yapacağım. Böyle büyük bir tane. Bakın, pipet de yaptım. Hı. Şimdi sırada boyama. Tüm kalemleri Aldık. Benim kalemliğim ay şeyi hani içine koyuyoruz ya, kırılmıştı. O yüzden kavanoza koyduk. Ben de buraya bir şey yaptım böyle kağıtla. Neyse şimdi başlayalım. Siz gökkuşağı da yapabilirsiniz böyle de. Ben bu rengi aramak için beş saat uğraştım kahverengilerde. Ten rengiymiş. Üf, çok güzel sıkılıyor. Ben renkli yapacağım ama. Bu sefer nasıl yapsam? İlk hatta ben hep mavilerle yapayım. Bir mavi, iki mavi, üç mavi, dört mavi, beş mavi, altı mavi, yedi mavi. Böyle. Bütün mavi kalemleri topladık. Siz pembeyle de istediğiniz renkle de yapabilirsiniz. Siz hiç bubble tea içtiniz mi? Ben içmiştim iki tane. Çok pahalı ya. seksen beş liraydı falan. altmış dört liraydı biri. Ben ucuz olanı aldım. Tadı güzel, bir tek bubble tea kötü. Şimdi şuraya ilk siyah olmazsa olmazı. Siyahlığı şuradan şuraya yapayım öyle. Şöyle. Evet. Bu şekilde şey yapıyoruz. Burayı ayrı boyayacağız. Altı ayrı. Ben hızlıca mavilerimle boyayayım. Siz burayı geçin artık. En üstte açık renkle başlayalım. Ay, biraz fazla olduğu için az boyayacağım. Hepsinden azar azar. Şuraları hızlıca yapayım, halledeyim. Arkadaşlar bundan ev olmaz. O yüzden bundan da bubble tea yapacağım ben. Onu da bir diğer videoda yaparız. Şunu hızlıca yapayım. Arkadaşlar yaptım. Bakın. Bunlar mavi. Oy. Hep düşüyor ya. Ne yapıyorum?
Telefon tutmakla uğraşamam. Benim de boya bir, bir elimde bubble tea. Şimdi siyah kalemle bubble tea çizeceğiz. Siz başka renklerde de yapabilirsiniz. Turuncu, sarı. Ben siyahla yapmak istiyorum ama. Hepsi siyahla yapmışım. Bazılarına turuncu ekliyorum. Buna da böyle yeşil bubble tea güzel gider mi? Ya hadi düşme ya. Video çekiyorum, bana kötü söz söyletme. Şu yeşili kullansam olur mu acaba? Bir tane deneyelim. Bu siyah gibi gözüktü şimdi. Nasıl siyah yapsam? Neyse şu yeşilleri azıcık yapayım, arasına siyah koyarım. Ay elim. Çok şişman bir bubble tea. Hiç hiç bitmez. Geri koyayım. Darararam. Şu yeşiller çok siyaha benzemiyor mu ya? Belli bile olmuyor yeşil olduğu. Şimdi bunu bant nerede? Bantım nerede? iki saat onu arayacağım. Bantı siz yapıştırın. Ha, buradaymış ya. Buna koydum. Şimdi çıkarmam lazım. Hep düşmek zorunda mısın? Dua edeceğim. Telefon tutacağı alacağım ya. Açtım. Şöyle. Şu tarafa olursa. Ay açıldı. Ha, ben bunları okulda satarım vallahi. Kaç lira? elli lira. Abartmıyorum valla. Kantine gider istediğimi alırım daha sonra.
Arkasını da boyayacağım ben. İçine ne koyacağız derseniz sonunda göreceksiniz. Arkasını azıcık siyah yapacağım. Çok yaparsam önü de gider. Aa, kalem sıkışmış. Kavanozla bu kalemleri küçük geldi. Şimdi boyarım. Siz boyamaya da bilirsiniz. Ben boyamaya zorunluymuş gibi boyuyorum. Bir kare çizeceğim. Hani benim aldığım bütün kalemler Ikea'dan. Hepsi. Ikea'dan aldığım kalemler yok olsa hep bütün kalemlerim gider. Arkadaşlar çok sinir oluyorum şu telefona. Yerinde durmuyor bu. Dararam. Çok mantıksız oldu. Şimdi bu kurusun. Onu beklemeyeceğiz tabii. Üstüne bantla kaplayacağız. Hmm, tamam. Şunu şuraya koyarsak. Şu da şöyle olursa güzel olacak. İnşallah like atarsınız. Abi kamerada saçma sapan hareketler yapıyorlar. elli bin milyar like alıyor. Ben burada iki saat bir şey uğraşıyorum size göstermek için. Bir like alıyorum. Hatta like bile almıyorum. Yani artık ben de saçma şeyler yapacağım ki like alayım. Abi beş yüz kişi izlemiş, sekiz beğeni. Bu ne? Böyle şey olmaz. Saçma video da yapmıyorum. Sanki önüme aldığım kameraya dans ediyorum. Like atın. Herkes like atsın. Ne olur. Ha, kanalı kapatacağım.
Buna. Tam burada oldu. Buraya yaptık. Şimdi sona geldik. Bekleyin. Tamam. Tırım tırım. Geldim. Kağıdını da niye koyduysam. Neyse canım istedi. Poşet. Sığdıramadım ya. Bak elimi kere geçiriyorum, bozulacak diye korkuyorum. Diğeri bozulmuş, zar zor yaptım. Çok dikkatli. Bir de boyayla şey yaptık daha da. Bozdu ya. Yani hiç like atamıyorsunuz, bari bir tane gelsin ya. beş like alırsam valla çok şükredeceğim. Teşekkür edeceğim. Oldu. Bu şişman oldu bayağı. Kameradan anlaşılıyor mu ki? Azıcık fazla bant harcadım ama neyse. Ay bak yırtılmış. Neyse bir şey olmaz. Oldu. Bir bu. Bir bu. Bir bu. Arkadaşlar şarjım bitiyor, eve yapamadım. Maalesef diğer videoda yaparız. Şarjı doldurayım, hatta öyle çekeceğim. Bye.